Hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir. Ben Damla. Samimi Okur. Ben çok büyük bir hata ettim. Sizin de görebildiğiniz üzere. Saçlarımı kestirdim. Saçım kötü demiyorum. İyi demiyorum asla. Çizgi film karakterine benziyorum. Benim bu saçla olan derdim şu. Ben bu saçla kendim gibi hissetmiyorum. Yani kendim gibi hissettiğim saç şu. İyi tarafından bakacak olursak bu saç uzadığında o saça evrilecek. Bugünkü videomuzda size gelmiş geçmiş en nefret ettiğim karakterleri anlatacağım. Ama bu videoya bilerek kötü karakterleri almadım. Yani bu karakterler kitabın villain'ı değil, kötü adamı değil. Bazıları yan karakter, bir tanesi ana karakter.
Bombastic.
İsterseniz videoya geçelim. Bu arada bu videoda spoiler'a yer vermedim. Güvenle izleyebilirsiniz. Bu videoya aldığım karakterlerden ilki bir ana karakter. Bu karakter benim hayatımda gördüğüm en kötü ana karakter. Yani ben bu kadar kötü bir ana karakter okumadım. Kötü kalpli, şeytan, şeytan yani. <laughs> Karakterimizin adı Alex Delarge. Otomatik Portakal'ın ana karakteri. Normalde soy ismi kitapta geçmiyor ama film uyarlamasında soy ismini Delarge yapmışlar. Alex neden kötü bir karakter? Alex kötü ve kötü olmaktan zevk alan bir karakter. Korkunç şeyler yapıyor bütün kitap boyunca. Yetmezmiş gibi bundan zevk alıyor ve bunun yanlış olduğunu falan düşünmüyor. Bilmiyorum, Alex'ten gerçekten hiç haz etmiyorum ve Alex'i sevebilen bir insanın çıkacağını da düşünmüyorum. Bu arada Alex'in ana karakter olması da çok tuhaf. Yani gerçekten ben Alex'ten sonra, yani Otomatik Portakal'dan sonra ana karakteri bu kadar kötü insan olan başka bir kitap okumadım. O kadar iğrenç bir insan. Bu kadar Allah'ın belası. İkinci karakterimiz Nesta Archeron. Çoğu insan Dikenler ve Güller Sarayı serisinde Nesta'yı sevip Elaine'i sevmiyor. Çünkü bunun sebebi de Nesta'ya ait bir kitabın gelmiş olması. Gümüş Alevler Sarayı çıktıktan sonra herkesin Nesta'ya olan düşünceleri olumluya çevrildi. Benimkiler hiç değişmedi. Çünkü bir noktadan sonra yaptıklarının mantıklı bir açıklaması olsa da o bir noktaya kadar yaptıklarının hiçbir açıklaması yok. Bu kız bütün aileleri açken en küçük kardeşini avlanmaya gönderiyordu. Nesta en büyükleri. Onu da geçtim. Elaine'i kayırıyordu sürekli. Elaine'i seviyordu. Elaine'i tutuyordu hep. Neden? Feyre da korkunç şeyler yaşadı. Aynı şeylerden Feyre geçti. Hatta belki 2-3 katı kötü şeyler yaşadı Feyre ama Feyre hiçbir zaman insanlara bu kadar kaba davranmadı. Nesta'nın bir noktadan sonraki kabalığı ne kadar anlaşılır bir düzeye evrilmiş olsa da, ne kadar sebeplere sarılmış olsa da o noktaya gelene dek Nesta'nın yaptığı davranışların hiçbir açıklaması yok. O yüzden ben Nesta'yı sevemiyorum. Bir sonraki karakterimiz, bence çoğu insan bu konuda bana katılacak. Heathcliff. Heathcliff, Uğultulu Tepelerin çok önemli bir karakteri.
Çok değişik bir insan. Çok çok değişik bir insan. Yani kendi hayatını cehenneme çevirdiği yetmiyormuş gibi çevresindeki bütün insanları da aynı cehennemi yaşattı. Eline ne geçti diye sorun, hiçbir şey geçmedi. Tamamen öfkesinden yaptı yani ne yaptıysa. Catherine iyi bir insan mı? Catherine de iyi bir insan değil. Ama Catherine Heathcliff'in yaptıklarını yapar mıydı? Bence yapmazdı. Dedikodu yapıyormuş gibi hissettim. Bence yapmazdı. Ama Heathcliff bilmiyorum. Yani Heathcliff çok insanın hayatını mahvetti ya. Çok insanın hayatını mahvetti ve bunu yapmasının tek sebebi öfke. Kitabın ortalarına gelmeden bir yerlerde Heathcliff'i terapiye gönderselerdi çok bambaşka bir kitap olabilirdi. Çok bambaşka hayatlar olabilirdi yani. Sadece Heathcliff'in hayatı da değil, bir sürü insanın <laughs> hayatı. Bilmiyorum. Bir sonraki karaktere geçiyorum. Bir sonraki karakter hakkında. Bir sonraki karaktere sövmeye nereden başlayacağım bilmiyorum. Tek bir kitabın karakteri değil, pek çok yerde görüyoruz. Çoğunuz biliyorsunuzdur. <sighs> Truvalı Paris. Truva Prensi, meşhur Paris. Truva filminde çok güzel bir sahne vardır. Hector söylüyor bunu Paris'e. Diyor ki aşk için ölebileceğini ve ölmek istediğini söylüyorsun ama ne ölmekten bir şey anlıyorsun ne de aşktan. O kadar doğru ki. Truva Savaşı'nı hepimiz biliyoruz. Paris, Menelaos'un karısı Helen'i kaçırdığı için Truva Savaşı başladı. Şöyle bir durum var. Paris evliydi. Paris'in çocuğu vardı Helen'i kaçırdığında. Bayağı yani karısını çocuğunu terk etti ve savaşın sonuna dek de gelmedi bir daha. Savaşın sonunda gelmesinin sebebi de işi düşmüş olması. Çok öfkeleniyorum ya. Çok öfkeleniyorum. Truva Savaşı Paris'in savaşı olmalıydı. Ama Paris hiçbir şey yapmadı o savaş için. Hep abisi Hector koştu her şeye ve Hector'un savaşı değildi o. Ya Hector gerçekten bunları hak etmedi. Yani düşünsenize, sırf kardeşinizin yaptığı kötülükler yüzünden memleketiniz derde düşüyor. Ve memleketi kurtarmak için siz uğraşıyorsunuz. Büyük prens olarak. Salak Paris, hiç sevmiyorum ya. Helen'in neler yaşamış olabileceğini bilmiyorum. Ama Paris... Belki bu olayı bilmeyenleriniz vardır. O yüzden anlatacağım. Paris'in aslında Helen'i ayartmasının sebebi, yani Helen'in Paris'e kanmasının sebebi Afrodit'in Paris'e Helen'i vaat etmesidir. Altın bir elma biblosu bulunur bir gün üç tanrıçı tarafından. Bunlar Athena, Hera ve Afrodit. Ve üstünde en güzeli yazıyordur, Tekaliste. Bu üç tanrıçı en güzelin kim olduğuna karar veremeyip birbirlerine düşerler. Zeus'a giderler. Zeus der ki beni bu işe karıştırmayın. Zeus onları Paris'e yönlendirir. Paris o zamanlar dağda bir çobandır. Çünkü ailesi tarafından terk edilmiştir. Çünkü Paris doğduğunda Hekabe ile Priamos'a, annesiyle babasına bir kehanet söylenir. Derler ki bu çocuk Truva'nın düşüşünün sebebi olacak. O yüzden terk ederler. Paris'i bir çoban bulur ve büyütür, çoban olarak yetiştirir. Sonra bu üç tanrıça Paris'e gidip bu altın elmayı hangimize layık görüyorsun diye sorduğunda Paris de der ki neyiniz var gösterin. Hepsi birkaç bir şey vaat eder Paris'e. Ama en sonunda Afrodit der ki eğer beni seçersen sana dünyanın en güzel kadınını getiririm. Ve Paris, evli ve çocuk sahibi olan Paris Der ki okey, o zaman seni seçiyorum. Aşamıyorum bu olayı. O yüzden hani Helen Paris'e düşer. Yani Helen'in Paris'e düşmesinin sebebi anlaşılabilir eğer bu durum böyle bir şey varsa ama <laughs> hiçbir hikayede Paris'in yaptıklarını affedebilecek bir versiyon yok arkadaşlar. Yok yani. O yüzden bu listeye Paris'i almak zorundaydım. Son karakterimiz ve nedeni, o kadar haklıyım ki bu karakteri buraya almakla ve bu konuda bana karşı çıkan olacağını da düşünmüyorum. Belki Nesta'ya karşı çıkılabilir, evet. Belki Heathcliff'e karşı çıkılabilir bu konuda bana. Onu bile kabul ederim. Ama bu karakter Yüzüklerin Efendisi'nden Denethor. Denethor, Yüzüklerin Efendisi'nde Gondor vekil harcı. Yani kralın yokluğunda kralın yerine bakan görevli. Ve iki oğlu var. Faramir ve Boromir. Boromir büyük olan. Bu adam <laughs> o kadar sinirleniyorum ki Boromir'i çok seviyor. Gerçekten Boromir'i seviyor, şimdi hakkını yemeyelim. Ama Faramir'i bir türlü sevmiyor ya. Ne istedin çocuktan? Ne suçu günahı vardı Faramir'in? Faramir de nasıl minnoş bir herif. Çok da severim ki. Şaka gibi ama gerçek. Bu kadar evlat ayrımı yapan ben başka bir karakter görmedim. Gerçekten düşünüyorum şöyle. Bu kadar evlat ayrımı yapan başka bir karakter tanıdım mı diye. Tanımadım sanırım. Faramir o kadar kötü davrandı ki çok uzun süre. Ben Denethor'u asla affetmiyorum bu konuda. Sonraki davranışları falan da saçma sapandı. Spoiler vermemek adına söylemiyorum burada. Ateş mevzusu. Okuyanlar, izleyenler bilir. <laughs> Yani hiç sevmiyorum ya. Hiç sevmiyorum Denethor'u. Hiç, hiç sevmiyorum. İşte Denethor gibi bir babadan Boromir ve Faramir gibi iki yiğit. Vay be. Büyük ihtimalle çok uzun bir süre oturup düşünsem daha nefret ettiğim çok fazla karakter bulurum. Bilerek bu videoya kötü karakterleri almak istemedim. Buraya çıkıp da Sauron desem Sauron'dan hepimiz nefret ediyoruzdur yani.
Bombastic side eye.
Umarım. Bilmiyorum. Bu 5 karakteri ben ne kadar sevmeye çalışsam da olmuyor arkadaşlar. <laughs> Olmuyor yani. Nesta'yı çok denedim sevmek için. Gümüş Alevler Sarayı 800 sayfa bir falan bir kitap okudum hepsini ama sevemiyorum Nesta'yı. Sizin böyle karakterleriniz varsa yorumlara yazarsanız sevinirim. Öğrenmek isterim açıkçası. İsterseniz kapanışa geçelim. Videonun ortasında saçımı değiştirmeyi acilen bırakmam lazım. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni Instagram'dan ve Wattpad'den de takip etmeyi unutmayın. Bol bol su için. Kitaplarınızı okuyun. Kendinize iyi bakın. Ve değişen havalara karşı kendinizi kollayın. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşelim.